Kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tamam yeter ya. Ahey ahey yeter ya. Gerçekten yeter, tamam dön. Dön. Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Yalnız mısınız? Ben de öyleyim çünkü bak Long Dark'tayız. Yalnızlığın oyunu Long Dark'a, şanlı Kanada'nın e, şanlı topraklarına, pek de şanlı değil, buz gibi soğuk, kaygan, kısacası götüm gibi topraklarına hoş geldiniz. Evet efendim, uzun zamandır Long Dark'ı oynamıyorduk. Dedim size havaların soğuması lazım. Biraz sabredin, biraz dişini sıkın. İşte o gün bugün, saygılarımla. Oyun gördüğünüz gibi Türkçe, ne zaman geldi bilmiyorum ama Türkçe desteği gelmiş. Eh, şimdi şöyle yapacağız. Ee, hikaye, hikaye modu hala yok. Yoktur herhalde değil mi? Bakayım. Evet, mevcut değil ama challenge'lar var. Mesela bir tane challenge'ı başlatalım. Bunun devamını isterseniz yorumlarda belirtirsiniz. Ölmez sağ kalırsak sonuna kadar gideriz. Ama her videonun başında İbrahim Tatlıses olur ona göre. Ben şimdiden uyarayım. Mücadeleler bebeğim. Göçebe. Dünya değişti. Hayatta kalmanın tek yolu ilerlemeye devam etmek. Hmm, on beş özel gö- her birinde üç şeyde kal. Sis. Devasa bir tipi yaklaşıyor. Geldiğinde hazır olacak mısın? Ha. Bu ne? Avlanan. İkinci bölüm. Bu ne? Avlanan. Birinci bölüm. Yaşlı ayı peşinde. Ayı yakalamadan önce tuzakçı barakasına git. Korkularımızla yüzleşme vakti geldi mi o zaman? E hadi bakalım. Tabii ki hatunumu alacağım. Challenge. Ayılar. Ayılar. Hatta büyük harfle yazayım. Şimdi gözümde canlandılar. Ayılar. Coşkun Sabah'la gireyim ya bir daha. Yorumlarda bir daha kimle ve hangi şarkıyla girmek, e, görmek istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Beğenirsem yaparım. Yaparım. Sonuçta sizin beğenin. Ananı sikeyim. Lan! <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Bu neydi şimdi ya? Ben bu sahneyi daha evvel yaşamıştım. Ama böyle başlamamıştım oyuna.
Donuyorum. İlk yardımlık bir şeyim yok mu? Mahvoldu. İlk yardım. Orman asması yara sargısı.
Ah, feeling faint. I got.
Taktik kural bir. Ayıdan uzağa git. Ama ev var orada. Şu çalı çırpıyı toplayayım mı? Ne oluyor ya? Dal. Ha parçala. Canım altı alay mı ediyorsun sen benimle ya?
Yeah, that's right.
Gene mi geliyor lan o? Bu ne abi? Bir dakika. Bir dakika arkadaşım. Neyle iyileştireceğim kendimi?
Ah, I'm going out soon.
Çok güzel ya. Bu ne abi? Çok güzel. Müthiş. Yani iyileştirecek hiçbir şeyim yok. Bu süper bir başlangıç oldu yani. Uyku tulumu yerleştir. Ayı bir dakika uyuyacağım. Uyuyacağım dur. Gene geldi. La yürü git. Mal. Mal. Ya bende mi mallık var ya oyunda mı mallık var? Bu ne oğlum? Öyle giriş mi? E birader. Bu arada özür dilerim. Oyun, bende de ses açık, hoparlörden alıyorum. Yankı yapmış olabilir. Ayıyı birkaç daha bir derinden duymuş olabilirsiniz. Lan bu ne? Ayı o yöne gidiyor. Az evvel de o yöne mi gidiyordu? Farklı yöne mi gidiyordu? Ne oluyordu? Koşamıyorum. Hayır, niye geri dönüp saldırıyorsun? Hayvanın oğlu.
Aç buradan işe yarar bir şey.
Yeah, that's
Yeah. Al. Nasıl? La canım gidiyor. Şş, canım gidiyor. Arkadaşım. Ha, çok güzel. Ee, ışık çok güzel. İlk yardımlık hiçbir şeyim yok mu benim?
God.
Yaralarımla ilgilen. Ha, az evvel bunu yapamadık. Üzerine geldim, nasıl kullanacağımı çözemedim. Hamlamışız demek ki. Peki. Bir işe de yaramadı. Hala canım gidiyor mu lan? Bence geriye doğru gideceğim. Hemen donmazsam
I lay down right here.
hemen şuraya uzanacağım diyor yorgunluktan.
I thought I'd ever wake up again.
Sarhoş sarhoş yürüme kız, şuranın içine girelim. Orada açık da yani. Hayır, oraya da girmiyor. Evet, donma riskiyle karşı karşıyayız. Çok güzel. Yani dalı ç-
Oh, it's goddamn freezing.
Dur kızım, dur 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 dur, şunları toplayacağım. Dur. Yakacağız bir şekilde. Yüzde dört mü? Çok güzel. En sevdiğim. Gel buraya. Abi yok böyle bir şey. Gerçekten. Ateş, ateş et. Evet. Hayda. Ben ne anladım bu işten? O zaman ayıdan o tarafa değil bu tarafa bir yere kaçacağız. Bari uyuyarak öleyim ya. En güzel ölüm. Onu da yapamıyorum. Yapamıyorum. Hipotermi riski. Çok güzel. Çok güzel. Sığınak yok. E harika. Tamam o zaman ya. Çok iyi. Ayı bir daha saldırsın da bari tam şey olsun. Gene aynı şekilde öleyim. Heh, uykusunda tatlı tatlı öldü dersiniz. Peki. Deneme üç. Ben burayı geçeceğim. Ya burayı geçmeden bu video bitmez. Yoksa zaten beş dakikalık video olur. Yarısı da İbrahim Tatlıses olurdu. Değil mi? He mi? Dur bakayım. Isır. Benim yaptığım hata, ayının sesini de bastırarak konuşacağım. Benim yaptığım hata karşıdaki karşıdakini ev sanmam. Yani kapalı ev sandım, hani ısınayım diye oraya gittim. Vay be. Çabuk.
Ha. Lan buradan. Şimdi bir yaralarla ilgilen. Tamam mı? Nedir? Susa karnımız tok, donuyoruz sadece. Şuradan birkaç ıvır zıvır. İlla ki kalacak bir yer vardır. Ben bu ayıyı öttürürüm. Güneşe doğru gidiyorum ya. Yemezler. Orada ev yok. Mağara. What? Kurt mu lan o? La yürü git. As.
<laughs> I'm so tired. I just lay down right here.
Tatlım yorgunsun da. Şundan ananın hipotermi riski diyor ya. Gelmiş hipotermi riski diyor bana. Bu kurt hala arkamdan geliyor mu? Mağara girişi mi lan şu?
God, I never felt so cold in my life.
Yüzde sekiz. Aha şuradan bir yol var. Koşamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum, görüyorsunuz. Acı çekiyoruz sadece. Ama kurtun arkasından dolanmayı başardık. Şurada içimizi... Aha geyik eti var da alamam. Şunlar şu yemişlerden kuş... Aa kuşburnu. Evet. Bir tane daha toplayayım ya. yüzde altıya düşer mi hemen? Aha mağara diyor. Aha mağara. Allah'ım işte bu kadar. Hadi. Hız. Hız. Ara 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 ara. Şimdi bir de içi sıcaksa tamam, bitti bu iş. Sırt çantası. Hop hop hop. Dur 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 dur. Sedir sıcaklık kaç derece? Hissedilen eksi on altı. Tamam. Hissedilen... Hala yakamıyorum. Hala yakamıyorum. Ne eksik abi? Tutuşturucu. Şura mağaranın derinleri mi? Gir o derinlere. Ha, animasyon güzel olmuş. <laughs> Allah belanı versin. Mağara bu kadar mıydı? Kaç derece hissediyorsun? Eksi on beş. Şu en kovuğa girsem. Yok abi, eksi on beş gene. Gene olmadı. Peki. Peki. Hmm. Soğuk hava. Vücut sıcaklığı. Olmadı. Var bu defa da çömerek ölelim ya. Hani böyle Sincanlı şey olsun.
Peki bu mağaradan da bir cacık çıkmadı. Ölsene kızım ya, ne yapayım? İlla yatarak mı öleceksin? Hah. Isınacak, ısıtacak. Tutuşturucuyu nereden bulayım yani? Çanta boş çıktı ya. Vay arkadaş. Şu anda gerçekten gerinmeye başladım. Böyle challenge mı olur ya? Gizemli göldeki tuzakçı barakasına, Hunter's Lodge, onu diyor. Oraya ulaş diyor. on iki dakikadır hiçbir ilerleme, yani bir ilerleme kaydettik. Hmm. Istır lan, ıstır. Bu defa sola gideceğim. Bu defa sola gidiyorum. O mağaradan da bir cacık çıkmıyor. O çantanın içinde bir şey çıksaydı, bir çakmak, bir şey. Tutuşturucu ya da işte şeylerden çalı çırpı. Bu ne lan? Alo. Ha. Bir an öte dünyaya gittim, vazgeçip geri geldim galiba. Sen kime challenge lan? Oğlum bu memlekete Long Dark'ı ben öğrettim. Artist. Yıpranmış yün kazak. Tamam. Bas sola. Oradan geçiş yok. Ayı. Ayı nerede lan? Ha, ayı o tarafa bir yere gitti değil mi? Koşamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Uyku tulum bir işe yaramıyor. Ate ayı burada. Allah! Kurt sesi geliyor. Yok artık. What the fuck? Ya git. Git lan.
Oh, I could just lay down and have a little sleep right here.
Hoş. Aa. Bu tarafta adam bulduk. Levye mi lan o? Ay levye. Hocam donmuş monmuş bir şey. Yemin ediyorum bu Kanadalılar ne bereketsiz oluyor. Kaliteli aletler mi? Ne yapayım tam olarak bilmiyorum kaliteli aletleri ama. Konserve. En azından açlık şey sıkıntımız yok. Bu tarafa gideceğim. Uçurum muydu burası? Tamam. Full uç.
Fingers numb.
Oo. Tamam. O tarafa gidemiyorum. Ayı var. Bu tarafta mağara bir işe yaramıyor. Yahu geliyor. Ya git arkadaş. Et atma tuşu neydi lan? Envanterde yem yok. Allah belanı versin. Ne var üzerimde? Ben ne yaptım? Rahat bir şeyler alıp ayının karşısına mı çıktım?
Too cold. Hey.
Gelme lan. Ayağımı kırarım, atarım kendime.
Vallahi ayağım kırılsın. Hiç. Hiç umurum. Oha, ikiye düştüm. Böyle bir şey olamaz. Ya öldü, kendimi atıp öldüreceğim ya. Bırak, kendimi öldüreceğim. Bırak, ölme, dur. Ya Allah. Oh be. Bok gibi oyun. Evet, tamam, daha fazla zorlamayacağım. Şu anda sıkıldım. Yemin ediyorum şu anda sıkıldım. Challenge kötü fikirmiş. Bunu yapanınız var mı aranızda? Bana çıkış yolunu söyleyin, ben daha fazla... Bir dakika la. Bir dakika, bir şey, bir şey daha deneyeceğim. Gel. Kabul et. Bir dakika, bir şey daha var. Vay arkadaş ya, şu anda kendimi çok işe yaramaz kötü hissediyorum. Mağarada yakacak bir şey yok. Şunları da geçemiyorum zaten, sinirim bozuldu şu sahneden. Ne yapıyorsun lan hırt? Farklı bir yerde başlattı beni. Bu farklı bir... Seriously. Gel götümü ye. Geliyor mu lan yemeği? Yeme yeme. Yeme. Yeme lütfen. Tutuşturacak bir şey. Yahu arkadaşım. Lan git.
I'm so tired.
Hay senin kurtuna. Bakmayacağım, muhatap olmayacağım. Korktum, belli etmezsem gelmez.
Ugh, this cold is making my head feel thick.
Mağara burada ama içinde ısınamıyoruz. Hmm. Ateş de yakamıyoruz. Yemin ediyorum harika. Ha, bunlar değişiyor. Random bir şeyler çıkıyor.
So cold. So cold.
Şuradaki sıcaklık kaç derece? on derece.
Biraz daha köşelere, diplere girsem biraz daha sıcak. Hala eksi on. İyice kuytu. Hiçbir yerde de sıcaklık artmıyor. Ateş de yakılmıyor. Kar sığınağı nedir ya? on beş çubuk bilmem ne. Uyku tulumu kaç derece ısıtacaktı benim? Ananın! Ya kurt! Oğlum! Ya! Mal. Mal. Evet, pek beklediğim gibi olmadı. Hatta oldukça hüzünlü, acı verici bir deneyim olduğunu itiraf etmem gerekir. Bu ne lan? Biz tam açık dünyada o kadar oynuyorduk ediyorduk da böyle başlanır mı? Ama bir hırs yaptım. Bir hırs yaptım, sadece hırs yaptım ama yani. Başka ötesi yok. Oyunu içimden küfür edeceğim bir süre. Küfür etmem bittiğinde yeni bölüm çekebilirim arkadaşlar. Beğendiyseniz acı çekmek, acı çekmek özgürlükse, acı çekmek hoşunuza gittiyse e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Hepinizi ıstırıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın.